Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Fen canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni nesil sorularda grafik yorumlamayı işleyeceğiz. Bakalım kimler varmış? Evet, Emre Civelek var, İrem var, Seyhan var. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Dünden bugüne bir şeyler değişti mi? LGS 2021 burada. Neden 2021? Ben onu hala anlamadım.
Hocam o 7. sınıf 2021'e hazırlanıyor.
Ha, 2021'e hazırlanıyorsun. Harikasın sen. Gerçekten. Aferin, tebrik ediyorum seni. İnşallah bu özverini hiçbir zaman kaybetmezsin canım. Altay, İrem, Sıla. Ondan sonra Fadik gelmiş. Nuray da burada. Arda Yazıcı. Merhaba Arda.
Ben de buradayım.
Evet, İlayda hocamız da burada. En sevdiğiniz abiniz de burada. Bugetti. Ondan sonra güzel. Evet arkadaşlar, bugün tablo yorumlamayı işleyeceğiz. Karışık sorular çözeceğiz. Yani evet, Servet abileri nasılmışsın? İyi misin?
İyiyiz hocam. Teşekkür ediyorum.
Evet. Çık çık kitapçıkları açıp akşam kontrol edelim mi yoksa tercih dönemini mi bekleyelim? Yani o gün onu konuşuruz arkadaşlar. Daha çok var. Yani siz şu an o kitapçıkları alıp çözmeyi falan şey yapmayın. Önce sınavınıza odaklanın. Sınav bittikten sonra soruları isterseniz birebir de çözeriz. Sonra da yakarsınız isterseniz. Onu her şeyi yapabilirsiniz o anlık. Evet, artık yavaş yavaş sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, kağıtlarımızı görebilir misiniz? Servet abileri kağıdımızı görsünler artık. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Tablo yorumlamayı işleyeceğiz. Şöyle sorumuzu da siz de görebilirsiniz. Şimdi buradan başlayalım. Diyor ki aşağıdaki tabloda dünya üzerindeki konumları belirtilmemiş X, Y, Z şehirlerin Ocak ve Temmuz aylarına ait sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşanırken 21 Aralık'ta ise en uzun gece yaşanır. Aynı tarihlerde Güney Yarımküre'de bu durum tam tersi yaşanır diyor. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ise dünyanın her yerinde gece gündüz süreleri aynıdır. Tablodan ve verilen bilgilerden yararlanılarak belirtilen tarihlerde X, Y, Z şehirlerindeki gece gündüz sürelerinin gösterimi aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir diyor ki cevaplarımız da gelmeye başladı zaten. Şimdi arkadaşlar burada yaparken mesela X şehrinden başlıyorum. X şehri aynı sorunun bir benzeri arkadaşlar 2019 LGS sınavında çıkmış bir sorudur aslında.
Ocak ayına bakıyorum 25 santigrat dereceymiş. Temmuz ayında ise eksi 3'te. Bakıyorum yani tam bizim sıcaklıklarımızın tam tersi durum. O yüzden bu hangi yarımkürede olması lazım? Güney yarımkürede yer alması gerekiyor. Z'ye baktığımda Ocak'ta eksilere düşmüş. Temmuz'da 20 derece, yani normal bir sıcaklıkta. O zaman kuzey yarımkürede bulunması gerekiyor. Y şehri ise arkadaşlar Ocak ayında da Temmuz ayında da sıcaklıkları gayet normal. O yüzden arkadaşlar ne olması gerekiyor? Ekvatorda bulunur ifadesini kullanıyorum. Şimdi baktığımızda 21 Haziran'da burada sana diyor ki Kuzey Yarımküre 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyormuş. Demek ki en uzun gündüzü yaşadığına göre Z şehri neredeydi arkadaşlar? Burada. O zaman en uzun gündüzü yaşayacak Z şehri. O zaman A şıkkı ne oluyor? Oluyor diyebiliriz. 21 Aralık'ta ise arkadaşlar Kuzey Yarımküre diyor en uzun geceyi yaşar diyor. Kuzeyden yola çıkıyorum, bakıyorum en uzun geceyi yaşanmış. Burada da diyor ki taralı bölge gece ifade ediyor. O zaman bu da doğrudur. Şimdi geldim 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerine. 21 Mart soru da yine diyor 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde dünyanın her yerinde gece gündüz süreleri aynıdır diyor. Demek ki her yerde aynı olması gerekiyor. Fakat C şıkkına baktığımda gece ve gündüz sürelerinin değiştiğini görüyoruz. Fakat soru da bana diyordu ki arkadaşlar gece ve gündüz sürelerinin eşit yaşanması gerekiyordu diyordu. O yüzden D şıkkı doğrudur. C şıkkı ise yanlıştır. Aynen 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerine ne diyorduk aynı zamanda? Ekinoks tarihleri diyorduk. Şimdi burada arkadaşlar güzel. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz tablo yorumlamada genellikle arkadaşlar kalıtım ünitesinden ya da birinci üniteden karşımıza çıkıyor. Şimdi diyor ki bir araştırmacı, şöyle kalemimin rengini değiştireyim. İlk bileni söyleyecektiniz diyor. Hocam bir ilk bilene bakabilir miyiz acaba?
Tabii hocam, bakalım.
Evet, C şıkkıydı cevabımız. Evet.
Tabii ki.
Fadik ilk bilen arkadaşlar. Fadik'i tebrik ediyoruz. Evet, yine ilk bilenin ismini okuyalım. Fadik'cim seni tebrik ediyorum. İkinci sorumuza geldiğimizde diyor ki bir araştırmacı genotipini bilmediği aynı fenotipteki diyor. Bakın burası bizim anahtar kelimemiz. Aynı fenotipteki iki bezelye bitkisini tozlaştırdığında oluşan tüm bezelye bitkilerin ata bitkilerde aynı fenotipte olduğunu görüyor. İki tane aynı fenotipi arkadaşlar ne yapıyormuş? Çaprazlıyormuş ve aynı fenotipte bitkiler olduğunu görüyormuş. Oluşan bezelyeleri kendi aralarında çaprazladığında ise diyor ortaya farklı bezelye fenotipleri çıkıyor diyor arkadaşlar. Şimdi buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi olabilir? Karakterlere bakıyorum. Baskın ve çekinik karakter. Tohum rengi sarı yeşile baskınmış arkadaşlar. Tohum şekli yuvarlak buruşuğa baskınmış.
Bitki boyu uzun kısaya baskınmış. Çiçek rengi mor beyaza baskınmış. Şimdi burada soruyu şu üstte yazandan çıkartmanız gerekiyor. Diyor ki aynı fenotipteki bitki bezelye çaprazlanıyormuş bir kere. Bakıyorum bunlar aynı fenotipte mi? Hayır, A'yı eledim. Aynı fenotipte mi? Hayır, B'yi eledim. Elimde C ve D kaldı. Şimdi burada baktığımda arkadaşlar D'yi çaprazladığımda %100 ne elde ediyorum? Uzun bezelye elde edebiliyorum. Sarıyı kendi aralarında çaprazlıyorum. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S çaprazladığım arkadaşlar büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. Yani %100 sarıyı elde ettim mi? Elde ettim. Şimdi sorunun ikinci kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki burada çaprazlanan bezelyeler diyor kendi aralarında bir daha çaprazladığında diyor farklı fenotip ortaya çıkacak diyor. Sen burada D şıkkı diyen arkadaşlar büyük U büyük U'yu kendi arasında tekrar çaprazladığında eski bezelye açığa çıkmaz. Yani farklı bir fenotip göremezsin. O yüzden D şıkkını eliyoruz. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız eğer ben şu iki tane heterozigot sarıyı çaprazladığımda arkadaşlar yeşil bezelye elde edebiliyor muyum? Evet, elde edebiliyorum. O yüzden bakın nereden çıkardım? Farklı fenotipte olduğunu söylüyor ikinci çaprazlamam. Yani sana burada soruyu daha ayrıntılı şöyle anlatayım. Arkadaşlar sana diyor ki F1 dölünü çaprazladığında %100 diyor ata bireyle aynı özellikte bulacaksın diyor. Yani ne bulacaksın diyor? Sarı bulacaksın diyor. Ama bu sarıları tekrar kendi aralarında çaprazladığında diyor F2 dölünde farklı fenotip bulman gerekiyor. Yani diyor ki yeşili bulacaksın diyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D olmuyor. %100 U'yu buldum. %100 U homozigot yapıda. Ama benim F2 dölünde heterozigot elde edebilmem için yani bir şey olması lazım. Çekinik karakter elde edebilmem için heterozigot yapının ortaya çıkması gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, ilk bilen arkadaşlar Fadik arkadaşımız oluyor. Fadikçiğim seni tekrar tebrik ediyorum. Soruyu anlamayan var mı? Aşırı derecede güzel, aşırı derecede LGS mantığıyla sorulmuş bir soru. Hem tabloyu yorumluyorsunuz hem metni yorumluyorsunuz. İkisi bir arada arkadaşlar soruyu görebilirsiniz diyorum ve üçüncü soruma geçiyorum. Şimdi üçüncü sorumuz arkadaşlar DNA'dan karşına çıkıyor. Seyhan Durmaz ben anlamadım diyor. Hemen alıyorum. Şimdi Seyhancığım şöyle Burada sen önce soruyu okuyacaksın. Diyor ki bir araştırmacı genotipini bilmediği aynı fenotip diyor. Aynı fenotip dediği için A ve B'yi ne yaptım? Eledim. İki bezelye bitkisi tozlaştırılıyor. Tüm bezelye bitkileri ata bireyle aynı fenotip oluşuyormuş. Yani sana diyor ki F1 dölün diyor hepsi ata bireyle aynı olsun diyor. Sıkıntı yok. C'de D'de ata bireyle aynı elde ediyorum. Fakat devam ediyorum okumaya. Oluşan bezelyeler kendi aralarında tozlaştığında, yani F2 dölünde tozlaştırdığında diyor, ortaya çıkan bir kısım başlangıçtaki bezelyelerden farklı fenotip olduğunu görüyor diyor. Buranın D şıkkı olduğunda D şıkkını F2 dölünde de ben çaprazladığımda tekrar aynı şeyi elde ederim. O yüzden ne yapıyorum? D olmuyor. Farklı bir bezelye türü elde edemedim. Cevabım kesinlikle C olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, güzel dinleyin lütfen. Sözcüklerimi arkadaşlar güzel hakim olun. Güzelce anlayacaksınız. Çok kaliteli bir soruydu. Evet, şimdi diyor ki bir grup öğrenci diyor çeşitli malzemeler kullanarak bir DNA modeli tasarlamak istiyor. Aşağıdaki tabloda öğrencilerin kullandıkları malzemeler, sayıları ve malzemelerin neyi temsil ettikleri verilmiştir diyor. Öğrenci tasarlayacakları DNA modeli malzemelerin en fazla sayıda kullanacaklarına göre malzemelerin kullanımlı durumlarına göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada arkadaşlar şunu dikkat etmemiz gerekiyor. DNA'da toplam nükleotit sayısı eşittir toplam fosfat sayısı. O da eşittir toplam organik baz sayısı, azotlu organik baz olarak da karşınıza çıkar, eşittir toplam şeker sayısına. Yani bir DNA'da arkadaşlar her şey birbirine eşittir. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyor. Yani bunların sayıları da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Diyor ki şimdi şuradan başlayalım. Arkadaşlar kırmızı şeritlerin tamamı kullanılmıştır. Kırmızı şerit neyi simgeliyor? Sitozini simgeliyor. Hemen guanine bakıyorum. Guaninden 70 tane, sitozinden 65 tane. Guanin sayısı sitozine eşit olacağı için ikisinden de 65 65 almalıyım. O zaman 5 tane arkadaşlar sitozin organik bazın fazla geldi. Yani mavi 5 tane fazla geldi. O yüzden arkadaşlar kırmızı şeridin hepsini kullanmış mıyım? Evet, kırmızının kimi temsil ediyordu? Sitozini temsil ediyordu. O yüzden doğru. Mavi şeritlerden 5 tane kullanılmamıştır diyor. Evet arkadaşlar bakıyoruz zaten mavi şeritlerden 5 tane kullanmadık. Doğru. Diyor ki yeşil şeritlerden 10 tane kullanılmamıştır diyor. Yeşil şeride bakıyorum kimi temsil ediyor? Adenin organik bazını temsil ediyor. Adenin kime eşit olacaktı?
Timine eşit olacaktı. Adenin kaç tane? 50 tane. Timine bakıyorum. Kaç tane? 40 tane. O zaman ikisi birbirine eşit olması için yeşil şeritlerden 10 tane kullanmamış oluyorum. Doğrudur. Boncukların tamamı kullanılmıştır. Boncukların tamamı arkadaşlar bakıyorum kullanılmış mı? Hayır, bir kısım artmıştı arkadaşlar. O yüzden doğru cevabım nedir? B şıkkı olması gerekiyor. İlk bilen arkadaş LGS 2021, onu tebrik ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet Ali Baran, biraz geç kaldın. Şimdi İremcim şöyle şuradan tamamen sen kendin çözersin. Biraz daha kaba anlatayım. Burada bilmen gereken şey şu. Toplam nükleotit sayın, toplam fosfat sayın, toplam azotlu organik baz sayın, şeker sayına eşit olması gerekiyor. Yani benim burada fosfatım ne kadar arkadaşlar? 220 tane. O zaman ben 220 tane organik baz yapabilirim. Yani nükleotit yapabilirim aslında. Ve burada ben ne biliyorum? Adeninin sayısı timinin sayısına, guaninin sayısı sitozinin sayısına eşit. Bunları eşitleyerek arkadaşlar ne yaptım? Bulmaya çalıştım. Soruyu sen çözersin. Olmadı bir dahaki ders tekrar anlatırım. Şimdi neye geldim? Arkadaşlar LGS 2021'i tebrik ediyorum gerçekten. Şimdi arkadaşlar yine geldik bir tablo yorumlamaya. Bir öğrenci üzerine 3 paralel çizgi çekerek hazırladığı plakı sabit duran bir el feneri karşısında farklı açılardan tutarak şekil 1 ve şekil 2'deki konumları gözlemliyor diyor. Buna göre bu deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez ifadesini kullandım. Diyor ki deneyde fener güneşi, levha dünyayı, levhanın eğimi ise eksen eğikliğini temsil etmektedir. Tamamen sana ne yaptı arkadaşlar? Eksen eğikliğini, mevsimlerin oluşumunu anlattı. Fener güneşi temsil eder. Evet, çünkü bir ışık kaynağıdır. Levha dünyayı temsil eder. Evet, nereden anladım? Yengeç dönencesi var üzerinde. Ekvator var, oğlak, tamamen bir dünya. Diyor ki levhanın eğim ise eksen eğikliğini temsil etmektedir diyor arkadaşlar. Söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Aydınlanan alanların sıcaklıkları termometre ile ölçülseydi şekil 1'deki aydınlanan bölge daha sıcak olurdu diyor. Şimdi baktığımızda gençler buranın aydınlanma alanı daha mı fazla? Evet, buraya göre. Bakın burası küçücük, burası daha büyük. O yüzden aydınlanma alanı daha büyük olduğu için daha sıcaktır diyebiliriz. Evet, şimdi geldim C'ye. Şekil 1'deki durum güney yarımkürede yaz mevsimi ise şekil 2'deki durum diyor Kuzey yarımkürede kış mevsimi olabilir. Şekil 1'deki konuma bakıyorum. Hangisine dik gelmiş arkadaşlar? Oğlak dönencesine. Oğlak dönencesi olduğu için yaz mevsimi diyebilir miyiz? Evet. Şekil 2'deki diyor konum kuzey yarımkürede kış mevsimidir diyor. Zaten mevsimler birbirinin tam tersiydi. O yüzden C şıkkı da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şekil 1'deki dünyanın konumu 23 Eylül veya 21 Mart tarihleri olabilir. Bir kere burada arkadaşlar demin de soruda dedim ekinoks tarihleriydi. Gece ve gündüz eşitliğinden söz konusuydu ve ekinoks tarihlerinde dik gelen yerlerim nerelerdi? Ekvator bölgesiydi. O yüzden ne yapamıyoruz? D şıkkını çıkartamıyoruz. İlk bilen kim hocam? Suskun Aga. İlk bilmiş Suskun Aga arkadaşlar. Evet, söyleyebiliriz ve söyleyemeyiz sorularını da bu şekilde çözmemiz gerekiyor. Daha geniş alansa daha soğuk mu? Evet Fadikçiğim. Çünkü niye? Birim yüzeye düşen, her zaman söyledim. Konu anlatımında da söyledim arkadaşlar. Birim yüzeye düşen ışın miktarı. Bu kesinlikle bu sene sınavda karşınıza çıkacak. Alan ne kadar büyükse birim yüzeye düşen ışın miktarın azalıyor. Birim yüzeye düşen ışın miktarının azaldığı için arkadaşlar sıcaklıkta ne oluyor? Otomatikmen azalıyor.
Hocam Fadik diyor ki şekil 1'in alanı daha büyük olduğu için şekil şu, bu mu şekil 1? Sol alttaki mi şekil 1?
Evet, şekil 1 o. Şekil 1 bu, şekil 2 bu.
O demek belki onu karıştırmış olabilir.
Aynen, onu karıştırmış olabilirsin. Çünkü bakın şekil 1'in alanı daha düşük, yani şurası şekil 1, şurası şekil 2. O yüzden şekil 1'in küçük olduğu için birim yüzeye düşen enerjisi daha fazladır. Zaten üstünü karaladığımda da onu anlatmaya çalıştım aslında. Altay diyor ki ilk ben bildim diyor. Bir bakalım chatlere. Yok. İlk Suskun Aga bilmiş. Evet arkadaşlar ve geldik diğer sorumuza, periyodik tabloyla ilgili. Periyodik tabloyla ilgili de arkadaşlar tablo yorumlama kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Periyodik cetvelde bulunan bazı elementlere ait özellik tabloda verilmiştir. Tablodaki elementler kullanılarak diyor aşağıdaki sınıflandırma yapılmıştır diyor. Yapılan bu sınıflandırmaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Tabloda bazı özellikler verilmiş. Şurada oksijenle arkadaşlar reaksiyonu verilmiş. Yoğunluk ve atom numarası verilmiş. Lityum, kalsiyum, bor, baryum, sodyum, iyot, klor, stresyum ve potasyum elementlerini arkadaşlar şekilde görebiliyoruz. Bakıyorum lityum arkadaşlar oksijenle tepkimeye giriyor. Bor girmiyor, iyot girmez, klor girmez demiş. Daha sonra atom numarası da vermiş.
Birinci gruptaki yani şuradaki elementler son katmanlarındaki elektron sayıları eşittir diyor. Bakıyorum lityum arkadaşlar, atom numarası 3 neydi? 2, 1 şeklinde sıralıyorduk. Ondan sonra neye bakıyorum arkadaşlar? Sodyum 2, 8, 1 olarak sıralıyorum. Sonra kime bakıyorum? Potasyuma bakıyorum. 2, 8, 8, 1 olarak sıralıyorum. Bakıyorum hepsinin son katmanlarındaki elektron sayıları eşit mi? Evet eşit. Bu yüzden A şıkkı doğrudur. Daha sonra grup ve periyot numarası arttıkça elementlerin yoğunlukları artar. Evet, grup numarasını arttırıyorum arkadaşlar. Klor mesela. Klora bakıyorum. Klora bakıyorum arkadaşlar. Yoğunluğu 0,0032'ymiş. Zaten yoğunluğu azaldı arkadaşlar. Direkt ki en az olan klor. O yüzden B şıkkını söyleyemiyorum. Gruplardan aşağıya inildikçe atom numarasında artış görülür. Zaten demin de yapmıştım. Lityum 3'tü arkadaşlar. Sodyum 11, potasyum 19. Evet, aşağıya doğru indikçe arkadaşlar atom numarasında artış görüyorum. Diğerlerini de siz kontrol edebilirsiniz. Mesela kalsiyuma bakıyorum arkadaşlar 20. Daha sonra stresyuma bakıyorum 38. Baryuma bakıyorum 56. Aşağıya doğru indikçe yine atom numaraları artıyor mu? Artıyor. Evet, doğru. Üçüncü grupta yer alan elementler oksijenle tepkimeye girmez diyor. Bakıyorum klor oksijenle tepkimeye girmez diyor. Broma bakıyorum arkadaşlar, oksijenle tepkimeye girmez diyor. İyota bakıyorum, oksijenle tepkimeye girmez diyor. Evet, üçüncü gruptaki elementlerin hiçbiri oksijenle tepkimeye girmiyor. O yüzden D şıkkı da doğrudur. Cevabımız B şıkkı olarak işaretledim. Bakalım ilk kim söylemiş? B. Taha Ercan arkadaşlar B olarak söylemiş. Taha'cığım seni tebrik ediyorum. Evet, şimdi sorulardan anlamadığınız var mı arkadaşlar? Bir dakikamız kaldı ya da herhangi bir sorusu olan var mı? Hocam D şıkkı görünmüyor. Şöyle yapalım. Üçüncü grupta yer alan elementler oksijenle reaksiyona girmez diyor. Bakıyorum klor girmez diyor. Bora bakıyorum girmez diyor arkadaşlar. İyota bakıyorum girmez diyor. Üçüncü grupta yer alan elementler oksijenle girmiyormuş. Evet, bugünlük fen dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve daha fazla çalışın arkadaşlar. Yavaş yavaş artık hazırlıklarınızı bitirin. Bol bol deneme çözün. Hepinizi çok seviyorum. Suskun Aga görüşürüz. Fadik görüşürüz. Bay bay.
Fadik'in sorusunu cevaplamak istiyorum. Üçüncü grup metaldi değil mi var? Arkadaşlar orada boru unutmuyorsunuz. Üçüncü grupta bor yarı metal, gerisi metaldir. Evet, görüşürüz.